Sevgili İlkay, Türkçe kökenli olan isminiz ayın hilal durumu, yeni ay anlamına gelmektedir. Sevgi hayatınızda çok önemli yer teşkil eder. Beğenilmek ve takdir edilmek istersiniz. Venüs tarafından yönetiliyorsunuz. Aşkı arzuluyorsunuz. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Her konuda bir denge ve adalet ararsınız ve merhametli yönleriniz ile tanınırsınız. Duygusal iniş çıkışlarınız moralinizi bozabilir. Kalbiniz dolu olduğu sürece hayatınızdaki her şeyi yoluna koyabilirsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir yapıdasınız. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Başarılı ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğiniz var. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. İsminiz sizi titiz, detaycı ve çalışkan yapıyor. Bağımsızlığınıza önem veriyorsunuz ve çok sabırlısınız. Bu özellikleriniz taahhütlerinizi tamamlamanız için sizi güvenilir yapıyor. Pratik konularda istikrarlı, güvenilir, sevecen ve mantıklısınız. Ancak başkalarının önerilerine oldukça tepkilisiniz. Kapsamlısınız ve yeni fikirleri kabul etmeden önce kanıt görmeniz gerekiyor. Değişime direniyorsunuz. İsminiz vizyonunuzu ve hayal gücünüzü sınırlayabilir. Ancak pratik konularda yaratıcı olabilirsiniz. Bazen sevdiklerinize karşı duygularınızın derinliğini ifade etmekte zorlanıyorsunuz. Bağırsaklarda rahatsızlıklar yaşayabilirsiniz. Gözleri, kulakları, sinüsleri veya dişleri etkileyen kafa gerginliğinden kaynaklanan sorunlar ortaya çıkabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz.
Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.